Bizi buraya
Niye topladın?
Öncelikle zamanınızı ayırıp buraya bok gibi oyunlar <laughs> oynamaya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum abi.
her zaman.
Ve arkada basket potası gözüküyor lan. Topu alsanıza birkaç kere sallarız.
Tekte atarsan sana yemek ısmarlayacak.
Dur bakayım.
Kafanı çek.
Oh!
Aa.
Evet hocam, yine bok gibi oyunlar buldum ve bak bu bok gibi oyunları bulduğum klasörü de şöyle ayarladım abi.
<laughs> 2015.
İşte bu.
Şimdi oyunlara bakmayın. Ben ilk oyundan başlayacağım, direkt seri. Ne dedi o?
Bakmıyorduk oğlum, açsana oyunları işte.
Oğlum açsana ama.
Ha, o yüzden mi?
Biz takılıyoruz işte.
Oğlum ben de sizi izliyorum ama. Plastik ördek simülasyonu. Hocam.
Oo, sesi duyuyor musun? Bak tam şu an böyleyim.
Ulan hepsini kaydediyor ya. Lütfen o sesi az çıkart. <laughs> Hayır lütfen ya.
Sandalyeden geliyor. Ne yapabilirim yani?
Böyle hareket etmeden. Ayarları fullleyelim önce hocam. Bu ne lan? Bu nasıl ekran çözünürlüğü? Neyse okey, böyle kalsın. <laughs>
640'a 480 için gayet iyi gözükmüyor mu?
143 Hz vardı.
Ben hiç bozmayacağım onu. Şu an gayet güzel her şey. Belki video kaydı durur falan. Bu arada kontrol edin arada oradan. Masanın altına sana bir hediyem var. Direkt. <laughs> Hayır o değil, o değil.
Arnavutluk man.
<laughs>
<laughs>
Üstünde Star Cop yazıyor.
Bakayım.
Nasıl bir yıldız polisi oğlum bu?
Starcop.
Ha tamam bu.
Arnavutluk man.
Aynen.
Aa bir dakika.
Hayır dostum, sadece o değil.
Arnavutluk adam bütün video burada dursun.
Anlamadım abi.
Ve klavyen de var.
Bu da var.
Oha bu ne oğlum? Çok iyi, şuradan ateş bir su açsana.
Bro. Plastik ördek simülasyonu daha önce girmedim bu arada. Nasıl bir şey oldu? Lan oğlum keşke tuşlara baksaydık.
Ya WASD
Gören var mı tuşları?
Şimdi
Hayır.
Space.
çarpıya bas.
Plastik ördek ne yapıyormuş ki
Ha.
Sonra
simülasyonun?
Ördeği değiştir, müziği aç kapa. Sahil sandalyesi kamerası, ekran görüntüsü almak için.
WASD Space'ten bir tanesi tutmadı amına koyayım.
Etrafa bak. Bu kadar tuşlarımız. <laughs>
Etrafa bak, iyi skill bence. Çoğu oyunda yok senin açtığın.
Bak bak geliyor.
dur.
Ya gene hiçbir bok yapılmıyor değil mi?
Gerçekten ya.
Ya dümdüz duruyor değil mi bu ya?
Amına koyayım.
Ya hayır abi ya.
Hayır dur. Ördeği değiştir.
Nasıl yani?
Ya hayır ya.
Shift mi lan?
Yukarıda bir bar vardı, oluyor bak. O ne?
Aa, dur lan sürükleniyoruz.
Bence yeterince beklersek o şeyin içinden geçebiliriz.
Kamerayı nasıl değiştiriyorduk? Hatırlayan var mı?
Hayır.
MEP kontroller. Bir de tab.
Taba bas bakayım bir.
Hiçbir şey olmuyor.
Oğlum oyun biraz keyifli.
Bir dakika, bir de ben basayım.
Ya.
<laughs>
Bir öne gidiyorsun gibi sanki WASD'de.
O delikten geçsene ne olur.
That's what she said.
Oha, oğlum nasıl geçeyim?
Ya hayır ya, Allah kahretsin.
<laughs>
Ya şu mikrofonun altında direkt hoparlör olduğu için bu hiçbir şey almıyor herhalde.
Oha evet.
Oha.
Şunu direkt iptal edemiyor musun?
Bence Volak elinde tutsun bunu.
Aa.
Bir dakika.
Onaylıyor.
Lan delikten girmedi, geri dön.
Al.
Tam şu an koyabilirsin.
Delikten sekiyoruz oğlum.
Hayır.
Oğlum dur, siz buraya ayarlarken.
Oğlum çıkamaz ki o delikten.
10 yıl dur. Şimdi 10 yıl boyunca arkaya sürükleneceğiz.
Hayır ya.
Abi barın dolmasına çok az kaldı.
Abi bir dakika. Bir dakika, bir tuşlara yine bakmak istiyorum.
Abi zaten 4 tane var yani.
<laughs> Bir dakika.
Sahil sandalyesi kamerası mı?
Bir dakika.
<gasps> Hani şey uzanıyoruz biz orada.
Ama biz ördeğiz ki niye orada ne oluyoruz orada uzanarak?
Baba şu bar bir dolsun ne olur basma amına.
<laughs> Tam bekleyeyim bakayım ya, Allah Allah.
O bar dolunca mı ördek değiştirebiliyoruz?
Evolve oluyormuş bir anda.
Bekleyeceğiz şimdi ve göreceğiz. Ya bu oyuna ben 15 lira verdim koyayım yani.
Bir anda gerçek
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
bar doldu. Şimdi taba bas ve gerçek bir ördeğe dönüşümüzü.
Hucu bir daha söylesene şunu.
<laughs> Gerçek bir ördeğe
Dönüşümücü.
Lan bir ördek daha geldi.
dönüşümüşü.
O.
Ördek seçebiliyorsun.
Aa, şapkalı ördek.
Let's go. Dur oğlum, öbür ördeğe şeyden geçecek şimdi.
<gasps> Yanında bir tane daha kaydırak var. Dur dur, doğru yere gidiyoruz. Ördeğe geç, diğer ördeğe geç.
Oğlum gene sekecek, hayır.
Çarpacak çarpacak.
<laughs> Oradan asla geçmeyecek.
Bir şey diyeceğim ya, biz diğer oyunları denerken bu açık kalsın mı? Geldiğimizde havuz doluyormuş böyle.
<laughs> Ya şimdi oyunun bize vaat ettiği şeyler üzerine konuşmamız lazım.
Öyle de simülasyon video bu oğlum.
Plastik ördek simülasyonu.
Bence bu...
Aa uçuyor.
Şaşırtmadım şimdi bu sizi. Bak
Evet.
Ben açıkçası
15 lira verdim yani ben bu oyuna.
Şu an 15 lira
Biraz över misiniz lütfen?
okeyim.
verirdim yani.
Abi sorun bunu yapması değil. Sorun bunun bizim yapmamamız.
Evet ama güzeldi yani.
Diğer ördeğe geç, diğer ördeğe geç.
Bir saniye ben şu kontrolleri bir daha açsana. Evet. Oğlum hiçbir şey yokmuş gerçekten ya.
Müziği kapatalım. Böyle bir yeteneğimiz var. Çok.
Aa iyi lan tamam. Onu arada aç kapa eğlenelim böyle.
Ben hala bir noktada gerçek bir ördeğin geleceğini ve bizim
Aa!
Geldi.
kontrol edeceğimizi.
Üçlü olsun, güçlü olsun başa...
Üçlü olsun güçlü olsun başarısı ne oğlum?
Oğlum mafya tarafından beton dökülmüş bir ördek
Oğlum.
Abi beton ördek.
bu. Borcu varmış birilerine.
Ördek çeşitliliği bence.
Bir tane daha görelim. Yani Allah
Ördek çeşitleri
<laughs> Ya
kahretsin ya.
iyi.
geçiyorum ya. Çıkıyorum abi oyuna ya. Bu ne
Abi bu nasıl bir oyun
Ben merak
ya?
ya?
ettim ama.
Şimdi diğer oyuna geçiyorum. Ama önce söylemem gereken bir şeyler var.
Geldi.
Grand Roleplay. Yıllardır dümdüz GTA Online oynamaktan sıkıldıysanız yapmanız gereken tek şey roleplay sunucularında daha farklı bir deneyim aramak. Ve bu deneyimlerin hepsi Grand Roleplay sunucusunda var. Sunucuda 350'den fazla araba, 1500'den fazla yeni eşya ve kendi ailenizi kurabilme imkanınız var. Grand Roleplay sunucusu klasikleşmiş GTA Online deneyimini daha farklı ve daha uzun süreli oynanabilir hale getirmiş. Sunucuda 7/24 çalışan moderatörler sayesinde huzur içinde oynayabilirsiniz. Haricinde polis, doktor veya itfaiye departmanı gibi birçok organizasyonda çalışabiliyorsunuz. Eğer Grand RP sunucusuna kayıt olmak istiyorsanız sadece orijinal bir GTA'ya sahip olmanız yeterli. Sonrasında açıklamadaki linke tıklayıp Grand RP sitesine giriyorsunuz. Sağ üstte bulunan kayıt ol tuşuyla kaydınızı oluşturuyorsunuz. Kaydı tamamladıktan sonra kendi launcher'ını indirip kolay bir şekilde sunucuya giriş yapabiliyorsunuz.
Duyduğuma göre bazıları Discord sunucusunda roleplay gecesi yapacakmış. Benim sunucumda öyle bir şey yok, evet. Ama siz yine de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Eğer Grand Roleplay sunucusu ilginizi çektiyse açıklama kısmındaki linklerden kolay bir şekilde oynayabilirsiniz. Bambaşka bir reklam var burada.
Oo.
Ha harbi reklam var. Kimse de sormadı niye bekledik diye. Okey.
Sponsor geçti bile orada.
Okey.
Koydu sponsorluğu kısmı.
Ha biz daha önce...
Tek başına çekti sponsorlu kısmı, koydu oraya. Ne sponsorlu olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama
Ben biliyorum.
ben bilmiyorum.
Ama ördekli oyunu benim oynamama izin vermedin söyleyeyim. Bunu da oynayacağım.
Nasıl? Allah Allah. Ozan korku oyununu sen oyna.
Allah Allah.
Ha.
Sevgili Alex. Annem ve ben Russell'larda bir akşam yemeğine gittik. Fuse neydi lan?
Şey lan akü gibi.
Garajdaki fuse diyeceğim direkt. Garajdaki fuse bozuk olduğu için hareket sensörleri garaj kapısında sıkışabilir. Garaj kapısının sıkışmasına sebep olabilir. O yüzden içeriye gitmeden önce kapalı olduğundan emin ol.
Oy.
Sana pizza için birazcık para bıraktık. Yakında görüşmek üzere.
Oy. Let's go.
Güvenli kal. Sevgiler. Baban.
Güvenlik alma dedin sen orada.
Be safe. Hani şey, güvenli kal dememin sebebi korku oyunu olduğu için daha dramatik olması açısından.
Ha ben de güvenlik al dedin zannettim, onunla dalga geçecektim.
Yerel ha.
Oya. O neymiş öyle ya?
Anlaşamıyoruz.
Bak şeyleri söylüyor, tuşları.
Space to push button.
Bas bas bas. Kapatman lazım.
Bir dakika şöyle bir etrafa bakalım belki bir şey.
Elin var orada bak, gördün mü?
Allah
El mi o?
<laughs> Böyle ne oldu
kahretsin.
Ne oldu lan, ben görmedim.
orada? <laughs>
Ben de görmedim. Neydi o?
Ben yaparım, sakin ol.
Kapat kapat.
Ananız.
ABSD gelecek mi artık?
Oynayın oğlum oradan. Ben tuşları bilmiyorum. Ele falan bak, bir yere bak.
Ananı. Odak sen bas, ben korkuyorum.
Abi 4 piksel görünen iki bacaktan nasıl korkabiliriz?
5 tane adam oturduk.
1, 2, 3, 4. Elimize baksana, elimiz ne yapıyor?
Abi kapat ne olur şunu. Geldi elektrik, kapat. Ay.
Ama o şey de kaçıyor bizden.
Kapat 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 kapat.
Basılı tut.
Yok basılı tutunca olmuyor bence.
Basılı tutuyor oğlum.
Şimdi niyeyse korktum ya. Çok, çok korkunç bu oyun.
Şişen sen niye bu kadar korktun amına koyayım ya?
Bunun çığlığına korktum.
Bana öyle bir böyle geliyor bana.
Bana o çığlığınla remix yapmamam için tek bir sebep söyle.
5 lira veririm.
Tamam.
5 lira.
İyi para.
Evet.
Oha.
Oho! Direkt cash lan.
Cash çalıştı oğlum adam.
Oğlum.
Süper.
Peki bir şey diyeceğim. Nasıl oyundu?
Make sure it's closed, but not the door. The game. Abi devam.
Oy.
Al lan.
Derin
Güzel laf.
İşte şekil.
Şu Gladiators'ı açar mısın?
Dur lan dur.
Bir saat.
Abi masa 3'ü uzatır mısın?
Gladiators. Gladiators gel.
Oh, siktir, bu iyi bir oyuna benziyor.
İki kişilik bir oyun abi bu.
Oo.
Ben bunlarla hareket ediyorum. Bununla vuruyorum.
Ben ne bok yiyorum peki?
O, O, I neydi?
Ha ha.
I, J, K, L.
Tamam ama nasıl ateş ediyorum?
Bir dakika, ben de şeyi çözmeye çalışıyorum. He.
C'ye bas.
C ile dodge atıyorum ben. V ile vuruyorum. Sen de şey oradan tuşlarla. Bakayım hangisiydi.
Oradan tuşlarla.
<laughs> Şimdi anladın mı tuşları?
Güzel fikir. Evet.
Bir de dodge tuşun var.
Hoppa.
Mentor 10 lira attım.
Oo.
O.
Oo.
Mentor yendi değil mi?
Evet.
Hayır.
Hürkan'dan sıfır atak gördük.
Bakayım.
Ben kim olduğumu bilmiyorum ki.
Tamam, ben yukarıdakiyim.
Ha tamam.
Hırkan aşağıdaki değil miydi?
O. O.
Wow.
O. O.
Ha ben yok olabilen Z'yi.
Nasıl yok oluyorsun lan?
Yok olabilen.
Gel lan buraya.
Bırak.
Oo.
Zortification. Tamam hadi gel. Biri daha gelsin.
O iki tane aynı çar, devam.
<laughs> Aa, hayır ya. Oy oy.
Of. Hangisi hangisi şu an oğlum?
Woo.
Uy, hareketlere bak.
Mavi mavi mentor.
Ha.
Of oğlum.
Aa.
Çok epik gözüküyor ya.
Oğlum çok iyi fight'tı lan.
Hiçbir kontrol bende değildi bu arada.
Bu oyun bir şey diyeceğim.
Sadece böyle bastım yani.
Bu oyun 2 megabayt.
Ne?
2 megabayt.
Çok iyi oyun.
Yeter bence, kafi. Ne kadar verdim buna?
Link at.
0 lira.
Ha.
Kaçarak.
Oyunda iki karakter var tamam.
O, dur lan.
Dojlayan Z.
Bak abi oraya kadar gitmemiştim ya.
Oo.
Oğlum düz sıkma, yan sık.
Adama auto aim alıyor oğlum.
Evet, aim alma yok ki.
Ha. <laughs>
<laughs> Nasıl öldüreceğiz o zaman?
Yani birilerinin dojlamasını bekleyeceksin.
Kaçarken ölmeni bekliyor.
<laughs>
Hayır, düz dursan hiçbir şey yapamıyor. <laughs>
Bak bakmadan oynayayım mı?
Oy.
Asla vuramıyorum ki oğlum.
Yani şu an bence dünyanın en iyi oyuncusu olabilirim.
Vallahi evet. Bak geliyor geliyor.
O lan.
<laughs> Bro.
Bunun geleceğini nasıl tahmin etmezsin ya?
Üçlü atıyor oğlum herif artık.
Sen de üçlü atıyorsun.
Easy. Ben aldım.
Berabere bit.
Berabere de.
İkiniz de öldünüz
Berabere mi?
Evet.
oğlum.
Bro. 2 megabaytlık oyun işte abi.
Çok iyiydi. Gerçekten verdiğim 5 liraya değdi.
Yani ördekten daha iyi.
<laughs> Nasıl ya?
Ama vodka ile oynadım taş kağıt makastan daha eğlenceli değil hala.
Yazı yazıyorsun. Gemi sıkıyor falan. O tarz bir şey bu.
Oyunun mantığı ne biliyor musun? Yukarıdan kelimeler geliyor sana. Ve sen o kelimeleri yazarak ateş ediyorsun. Ve onlar sana gelmeden hepsini patlatman lazım. Buradan görmesi zor olacak ama.
Bak yazıyor mesela burada.
Gibi.
Oğlum bayağı iyi lan bu.
Ne yazdı ki oğlum, ben hiçbir şey...
Okuyamıyorum.
Cards yazıyor. Happen, able. İngilizce yazıyor bir de.
Her ne kadar buradan okuyamasam da çok iyiymiş.
Gibi.
Fact mı yazıyor lan o?
Hayır.
Bunu ben de oynamak istiyorum.
Act.
Ve bak büyük kelime geldiği zaman kelime fırlatıyor sana mermi olarak. Ekstradan. O yüzden onu hemen yok etmen lazım.
Adam hiç bakmadan yazıyor oğlum ya. Tipe bak amına koyayım.
Bu adam
Sen yazabilir misin böyle?
Hacker Typer.
Ben yazarım.
Bakmadan mı?
Yani bu oyunda ne kadar ilerleyebilirsin işte ona göre.
yanlış yazarsan ne oluyor?
Yanlış, evet yanlış yapınca ne oluyor?
O harfi doğru yazana kadar devam ediyorsun ve başka kelimeye geçemiyorsun.
Mesela DS'ten devam ediyorsun.
Orayı yaparken.
Nasıl bir yetenek bu ya?
Başarılı oyuncu hocam.
Yetişemez ki.
Dur bunları patlat. Next şeyde EX'e ver.
Tamam. Hazırda kal.
Aga ebesin geldin.
Şşş birader oynayacaksın, yapacak bir şey yok.
Bu ne lan?
Aa, küçükler gitti lan. Öldü galiba.
Hayır. Çünkü
G'ye bas. Ver ver ver, X'e ver.
Seni geçtiler
Amına koy oğlum çok
Hadi yaz.
şimdi.
zor bu
Hayır hayır hayır, zor değil. Devam.
yapıştır yapıştır devam, iyisin.
Oy oy.
Bak bu herif de yazıyor aga.
Lan oğlum sizin ne saçma yetenekleriniz var ya.
Oğlum bu da yazıyor.
Ben okuyamıyorum bile
Devam devam devam.
S.
buradan.
Aa.
Tion'dan devam et. Aynen.
Buraya ne? Aynen helal.
What?
Orada klavyeye rastgele bastığına eminim.
Hayır lan.
<laughs>
Wow.
İyiydi.
Diyeceğim.
Çok iyiydi.
Teşekkürler hocam.
Wave 10'a kadar geldin oğlum.
Rastgele bastığın zaman ateş ediyor mu yoksa basmanı mı bekliyor?
Doğru harfe basman lazım. Ama tekil harflerde rastgele basarsan hep doğru harfe bir şekilde denk geldiğin için oluyor.
Oo, neyde kaldım göremiyorum.
Ling ling ling. <laughs> Ling ling ling.
Ling ling ling. Ling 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 ling.
Ah.
Dostum patladın.
Çok iyiydin yine de.
Aynı anda yazsanız o zaman hiç eksik harfe basamazsınız. Ama hangisinden başlayacaksınız oğlum?
Çok iyi, çok iyi. Bak şu an bak onu bir akması lazım onun. Dans etmeye başladılar, görüyor musun?
O. O.
Oğlum çok iyiyiz lan.
Lan geliyor geliyor.
Bura sende.
Bro.
Bence böyle 20'ye kadar
Devam.
Bak.
oynarlar.
Kaptan Arnavutluk bile izliyor oradan kardeşim.
Arnavut şok oğlum.
Alıyorum.
<laughs>
Ne yaptın lan? Nereye bastın?
Hocam.
Yakınları al, yakınları al.
Evet.
Vuracak.
Güzel.
11 oğlum, 11.
Epik oğlum. Her bölüm daha epik oluyor.
Lan sende değil miydi?
Devam et. Aldım.
Devam.
Sen de devam et.
Bırak.
Bir dakika lan, şunu şeyini açsana, Velat aradı.
Bro.
Kayıt durmuştu.
Nasıldı oyunlar? Böyle.
Çok çok güzeldi. Tatlı.
Bayağı güzeldi hocam.
Süperdi.
Bok gibiydi ama işte.
Benim favorim taş kağıt makas'tı ya.
Evet.
<laughs> O kadar mı?
Gel lan son bir tane destansı yapalım.
Kim aldı oğlum?
İşte bunun olacağını biliyordum.
Hiçbir şey gözükmedi.
Ben ona takacağım.
O ben ona takıyorum, o ona takıyor, o bana takıyor.
Oyunun mantığı ne biliyor musun?
Hiçbir şey de yapmayabilirdi.
Tamam.
Asla bak orada o kaydırakları görüyoruz ya ve oradan geçmek istiyoruz ve asla geçemeyeceğiz.
Hiçbirine geçemem.
Hani o şey eski televizyonda böyle sürekli kenara çarpmasını beklediğin logo var ya.
Oha.
Onun gibi.
DVD logosu.
Bir şey diyeceğim. Gelecek bu sefer bak kaydıran. <laughs>
Asla denk gelmeyecek oraya.
Ne, onu ayarladın mı yoksa?
Hayır. Nasıl ayarlayayım oğlum?
İşte onu diyorum.
Asla denk gelmeyecek ve oyunun da istediği bu.
Peki
Biz oraya denk gelecek diye oynama saatimizi arttırıyoruz.
havuzdan aşağı düşersen oluyor.
Bence düşecek, her türlü şey yapacak ama o kaydıraktan kaymayacak abi.
Ya açık bırakayım mı oyunu arkada?
Ya üçüncü yükleniyor.
Dur diğer ördeğe geç.